Şimdi insanlar e, Allah'ın rızasını kavramını bilmiyorlarsa, teknik olarak biliyorlar ama yaşanabilir görmüyorlarsa bizi anlamakta biraz zorlanabilirler. Bizi diğer belki daha dindar gruplardan, arkadaş gruplarından ya da sivil toplum örgütlerinden birazcık ayıran bir şey, biz Kur'an'ın yaşanabilir olduğuna inanıp Kur'an'ı yaşamakta müthiş titizlik gösteren insanlarız. Mesela Allah Kur'an'da diyor ki, müminler birbirlerinin velisidir. Veli ne demek? Öz kardeşten öte bir şey. Yani ona her şeyle sahip çıkmak. Bizim inancımızda, bizim aramızdaki yaşantı da böyledir. Tüm dünyada böyle olsun istiyoruz. Siz benim velimsiniz, ben sizin velinizim. İsmail Hocam benim velim, ben o benim, ben onun. Yani bir darı varsa, bir sıkıntısı varsa, bir yokluğu varsa, yani ben merkezli yaşamayan insanlarız biz. Ama insanlar materyalist bakıyorsa dünyaya, Darwinist bakıyorlarsa ya da klasik hani menfaatleri ölçüsünde bakıyorlarsa, ya mutlaka bunun arkasında bir şey vardır diyorlar. Bunun arkasında bir şey yok. Bunun arkasında sadece Allah sevgisi, Allah korkusu ve Allah'ın